Amerika'nın TikTok'u neden yasaklamaya çalıştığını biliyor musun? Hayır, Çin değil. ABD Temsilciler Meclisi geçen hafta TikTok'un ülke genelinde yasaklanmasını içeren bir tasarı onayladı. Şimdi Senato'da oylanması bekleniyor. Nedeni ise TikTok'un Amerikalı kullanıcıların bilgilerini Çin hükümetine verdiği endişesi. Bu tasarıda TikTok'un ABD'de aktif kalabilmesi için bir şart koşuluyor. Çinli ByteDance firmasının TikTok'u Amerikalı birine satması. Zorbalığa bakar mısın? Neyse, mevzunun arka planını anlamak için araştırmaya başladım. Çünkü bu tartışmalar yıllardır yapılır ama bir şey çıkmazdı. Ne oldu da bu kez geçti? Bakın mevzu neymiş? TikTok'un ABD'de aylık 103 milyon kullanıcısı var. Yani nüfusun 3'te 1'i aktif olarak TikTok kullanıyor. Bu kullanıcıların büyük çoğunluğu da 10 ila 29 yaş arasındaki gençler. Ne demeye çalışıyorsun diyeceksin. Hemen söylüyorum. Zamanlama. Yıllardır kongrede tartışılan bu mevzunun tasarı olarak geçtiği zaman. Neden? Amerika'da Filistin'e yönelik tarihinde görülmemiş bir destek var. Sağcısı, solcusu, liberali, muhafazakarı, milyonlarca Amerikalı ki bunların çoğu Z kuşağı denilen genç nüfus, hayatlarında ilk kez İsrail-Filistin mevzusunu tüm çıplaklığıyla görüyor. Bu da İsrail'e son derece olumsuz bir yansıma demek. İşte Amerikalı gençlerde tüm bu reaksiyonu başlatan ana şey TikTok oldu.
TikTok has seen a surge in pro-Palestinian content. Numbers show that in the last 30 days, the hashtag Palestine has received 12 billion views across TikTok.
Can't lie, whoever's going to the protest tomorrow, make sure you be careful, bro. It's gonna be the biggest one ever.
The Palestinians need help. We need to elevate their voices. We need to elevate their stories.
Mesela Amerikan TikTok'unda 23 ila 30 Ekim arasında Filistin'in yanındayım etiketi, İsrail'in yanındayım etiketinden tam 10 kat daha fazla paylaşılmış. Filistin'in yanındayım etiketi içeren paylaşımlar 5 kat daha fazla görüntüleme almış. İşte Amerika'nın TikTok'u yasaklama girişiminin ana nedeni bu. Çin değil. Ya bırak deme. İspatlayayım. Bu kişi Jonathan Greenblatt. Amerika'da son derece güçlü bir Siyonist örgütü olan ADL'nin yöneticisi. ADL, İsrail'e en ufak eleştiri yapanın hayatını karartmakla bilinir. Neyse, bu lavuğun geçen aylarda bir ses kaydı sızdırıldı.
We really have a TikTok problem, a Gen Z problem, because again, like we've been chasing this left-right divide. It's the wrong game. The real game is the next generation that our community needs to put the same brains that gave us Taglit, the same brains that gave us all these other amazing innovations, need to put our energy toward this, like fast.
Şu cümleye dikkat edin.
We really have a TikTok problem, a Gen Z problem, a Gen Z problem.
Tamam, bu adam bunları söyledi diye koskoca ABD Kongresi tasarı sokacak değil diyelim. O zaman devam edelim. Hatırlayın, tasarıda TikTok'un ABD'de aktif kalabilmesi için ne şart koşuluyordu? Amerikalı birine satılması. Güvenilir bir Amerikalı tasarı geçmeden önce kolları sıvadı bile. Steven Mnuchin. Bir dakika, nereden hatırlıyorum bu adamı? Trump'ın eski hazine bakanı. Amerikalı. Biraz sabredin, Mossad'ı bile hikayenin içine sokacağım. Steven hakkında ilk göze çarpan şey adamın finans alanında etkileyici bir özgeçmişe sahip olması. Her elit Amerikalı üniversite öğrencisinin hayalini kurduğu finans devi Goldman Sachs'te görkemli bir kariyer yapmış. Hatta şirketin ortağı. Steven aynı zamanda Trump kampanyasının önemli bir üyesi ve uluslararası finans sektöründe ne kadar karanlık kurum ve kişiler varsa yakın arkadaş. Hatta finans dünyasının deccalı sayılan milyarder Michael Milken'la kanka. Sırf şu adam hakkında ayrı bir video yapılır. O derece şeytani bir herif. Neyse, Steven beyaz Amerikalı falan ama aynı zamanda sağlam bir Yahudi. Yani Yahudilikten nemalanan kişilerden değil. Sülalesinde neredeyse herkes haham. İlk ve orta öğrenimini çok sıkı bir Yahudi okulunda tamamlıyor. O derece. Doğal olarak sıkı bir İsrail destekçisi. 7 Ekim'den bu yana tüm mesaisini İsrail'e yatırım yapılması için harcıyor. TikTok'u bu adam almayı planlıyor işte. Hem de finans deccalı Milken ve koyu Siyonist ABD eski İsrail Büyükelçisi David Friedman'ın da olduğu bir konsorsiyumla.
In order that TikTok had to be sold. And I continue to believe that. So I think the legislation should pass. And I think it should be sold. I understand the technology. It's a great business, and I'm going to put together a group to buy TikTok.
You're trying to buy TikTok.
I am, because this should be owned by a U.S.
Alımı da Cybereason adlı bir startup üzerinden yapmayı planlıyorlar. ABD-İsrail merkezli bir siber güvenlik şirketi. Peki şirketin yönetim kurulunda kimler var? Yok yok. Yöneticisi Trump'ın Genelkurmay Başkanı General Joseph Dunford. Yönetim kurulunda evlere şenlik. Google'da güvenlik ve gizlilik mühendisliği başkan yardımcısı, Lockheed Martin'in CEO yardımcısı, Raytheon'un istihbarat ve operasyon direktörü gibi birçok koyu Siyonist var. Ha bir de şu abla. Ne kadar ödüyorlar acaba, çok merak ettim. Yani anlayacağınız şu an hep beraber TikTok'u satın almak için para topluyorlar. Mossad işin neresinde? Teknoloji ve siber güvenlik alanındaki herkes bilir. Google'dan Facebook'a, Twitter'dan birçok startuplara kadar güvenlik, bilgi kontrolü, tanıtım ve pazarlama, paylaşımlarınızın görünürlüğü filan hepsi eski Mossad personelleri tarafından yönetilir. Bu Steven'ın yöneteceği TikTok için de geçerli olacak. Çünkü geçen hafta Tel Aviv'e yaptığı bir ziyarette ilk görüştüğü kişi Mossad'ın eski başkanı Yossi Cohen. Herkesin bildiği ikinci şey, Mossad'dan ayrılan hiçbir personel Mossad'dan ayrılmaz. Peki Cohen kimin yakın arkadaşı? Doğru. Jonathan Greenblatt. İşin özeti, ABD Kongresi Çin'in bilgi çaldığı paranoyasıyla yaşaya dursun, bilgi çalma ve takibin kralını alırlarsa İsrail'e derin bağı olan kişiler yapacak. Şimdi gelelim seninle ilgili olan kısma ve tüm bu kasvetin arkasındaki tek ama en büyük olumlu şey.
Steven ve ekibinin TikTok'u satın alabilmek için toplaması gereken para ne kadar biliyor musun? Yaklaşık 150 milyar dolar. Peki bunların böyle büyük bir harcama yapmak zorunda kalışının nedeni ne biliyor musun? Sen. Dini, insani, vicdani ne açıdan bakarsan bak. Gazze için yaptığın paylaşımlar algoritmaları o kadar bozdu ki ilk kez tüm çıplaklığıyla Amerikalı, İngiliz, Avrupalı kullanıcıların önüne düştü. Kaç takipçin olduğunun, kaç like aldığının bir önemi yok. Çünkü bu zamana kadar seni yönlendiren algoritmaları ilk kez sen yönlendirdin. Bu büyük bir olay. Greenblatt'ın, Steven'in, Biden'ın ve AIPAC parasıyla geçinen ABD Kongresi'nin telaşı bundan. Ve o tasarının geçtiği gün aynı zamanda Hristiyanı, Müslümanı fark etmeksizin hep beraber kolektif bilincin, sahip olduğun vicdanın siyasi gücü yendiği gün olarak tarihe geçti. Çünkü mesele Çin olsaydı bu çok uzun zaman önce geçerdi. Bunu bil yeter. Ha bir de eğer satış gerçekleşirse artık ne yapacağını biliyorsun. Zarar ettirelim.